Merhaba Zihin Evi sakinleri. Umarım son videomuzdaki duygusal arınma size eşyalarınıza yüklediğiniz yüklerden hafifleme fırsatı vermiştir. O bir gün lazım olur tuzağından kurtulmak zihnimize nasıl da nefes aldırıyor, değil mi? Bugün ise evimizin belki de en sosyal, en görünen yüzüne, misafirlerimizi ağırladığımız, ailemizle vakit geçirdiğimiz o çok özel alana odaklanıyoruz. Salonumuza. Ve konuşacağımız konu, minimalist salon dekoruyla az eşya kullanarak nasıl daha sıcak ve davetkar bir alan yaratılır? Çoğumuzun salonu zamanla bir nevi eşya sergisine dönüşebiliyor. Her köşede bir biblo, her yüzeyde bir dergi, koltuklarda yastık yığınları. Misafir ağırlamak için kusursuz bir alan yaratmaya çalışırken aslında kendimizi ve zihnimizi yoran bir karmaşa yaratabiliyoruz. Bu durum sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da bizi boğuyor. Oysa salonumuz bize ve sevdiklerimize huzur veren, rahatlatıcı bir sığınak olmalı. Minimalizm sadece eşya atmak demek değildir. Minimalizm, size gerçekten hizmet eden, neşe veren ve hayatınıza değer katan eşyaları bilinçli bir şekilde seçmektir. Ve bu videoda salonunuzu az eşyayla nasıl daha davetkar, daha sıcak ve daha huzurlu bir hale dönüştüreceğinizi adım adım keşfedeceğiz. Hazır mısınız zihin evinizin kalbine yeni bir soluk getirmeye? Birinci bölüm. Salonunuz oturma odanız mı, eşya deponuz mu? Salonumuzun temel amacı nedir? Oturmak, dinlenmek, sohbet etmek, belki kitap okumak. Ama ne yazık ki çoğu zaman salonlarımız bu temel amacından uzaklaşarak bir nevi misafir eşya deposuna dönüşür. Misafirlikten kalma hediyelikler, okumadığımız dergiler, toz toplayan biblolar. Her eşya gözümüze çarparak zihnimizi meşgul eder. Kalabalık bir salon dinlenmemizi zorlaştırır. Zihnimiz sürekli görsel uyaranlarla dolu olduğu için gerçekten rahatlayamaz, odaklanamaz veya sevdiklerimizle kaliteli zaman geçiremeyiz. Misafir ağırlarken bile her şey yerli yerinde mi? Acaba burası dağınık mı görünüyor gibi endişelerle meşgul olabiliriz. Bu aslında zihin evimizin dış cephesini gösterdiğimiz alanın içsel huzurumuza zarar vermesi demektir. Amacımız salonumuzu bize gerçekten hizmet eden, ilham veren ve içinde bulunduğumuzda huzur bulduğumuz bir alana dönüştürmek. Az eşyayla daha fazla yaşam alanı yaratmak. Kural bir. Fonksiyonu belirle, gereksizleri ortadan kaldır.
İlk kuralımız, her şeyin başlangıcı. Salonunuzdaki her eşyanın bir fonksiyonu veya amacı var mı? Gereksizleri ortadan kaldırın. Adım bir. Her şeyi gözden geçirin. Tıpkı diğer detoks süreçlerinde olduğu gibi salonunuzdaki her şeyi, mobilyalar hariç, gözden geçirin. Sehpaların üzerlerindekiler, raflardakiler, dolap içlerindekiler, hepsini toplayın. Kendinize sorun. Bu eşya salonuma ne katıyor? Bir işlevi var mı? Lamba, kumanda gibi. Bana neşe veriyor mu? Bir sanat eseri, sevdiğim bir bitki. Yoksa sadece yer mi kaplıyor? Bu süreçte salonunuzun ana fonksiyonuna odaklanın. Dinlenmek ve sosyalleşmek. Bu amaca hizmet etmeyen her şeyden nazikçe vedalaşın. Boşalan salonunuzu güzelce temizleyin. Bu yeni bir başlangıç için harika bir adımdır. Kural iki. Doğru mobilya seçimi ve yerleşimi. Minimalist bir salonda mobilya seçimi çok kritiktir. İkinci kuralımız, fonksiyonel ve doğru mobilyalar seçin ve yerleşimini iyi yapın. Az ve öz mobilya. Salonunuzun büyüklüğüne uygun, gereğinden fazla olmayan mobilyalar seçin. Büyük, hantal mobilyalar yerine mekana nefes aldıran, yerden yüksek, daha hafif tasarımları tercih edin. Çok fonksiyonlu mobilya. Depolama alanı olan bir sehpa, puf veya televizyon ünitesi gibi hem estetik hem de pratik çözümler bulun. Doğru yerleşim. Mobilyalarınızı salonunuzun ana akışını engellemeyecek şekilde yerleştirin. İnsanların rahatça hareket edebileceği, sohbet edebileceği alanlar yaratın. Mobilyaları duvara sıfırlamak yerine ortada boşluk bırakmak mekanı daha geniş gösterebilir. Tek bir büyük sanat eseri veya birkaç küçük çerçeve tüm bir duvarı doldurmaktan çok daha etkili olabilir. Mobilyalarınız size hizmet etmeli, sizi boğmamalı. Doğru seçilmiş ve yerleştirilmiş mobilyalarla az eşya ile bile inanılmaz derecede fonksiyonel ve estetik bir alan yaratabilirsiniz. Kural üç. Renkler, dokular ve aydınlatmayla sıcaklık katın. Minimalist denince akla hemen soğuk ve boş alanlar gelebilir. Ama üçüncü kuralımız bu algıyı kırıyor. Renkler, dokular ve aydınlatmayla salonunuza sıcaklık ve davetkarlık katın. Nötr renk paleti.
Duvarlarda ve büyük mobilyalarda, yani koltuklarda nötr renkleri, beyaz, bej, açık gri, krem gibi renkleri tercih edin. Bu renkler mekanı daha geniş ve aydınlık gösterir. Doğal dokular, ahşap, keten, pamuk, yün gibi doğal malzemelerden yapılmış objeleri ve tekstilleri kullanın. Örneğin, ahşap bir sehpa, keten perdeler, yün bir battaniye, hasır bir sepet, bunlar mekana anında sıcaklık ve samimiyet katar. Bitkiler. Canlı bitkiler hem mekana doğal bir dokunuş katar hem de havayı temizler. Az sayıda büyük yapraklı bitkiler bile çok etkili olabilir. Aydınlatma. Doğru aydınlatma bir salonun atmosferini tamamen değiştirebilir. Tek bir tepe ışığı yerine farklı seviyelerde sehpa lambaları, abajurlar, duvar aplikleri, sıcak sarı tonlu ışıklar kullanın. Bu, daha davetkar ve yumuşak bir ortam yaratır. Sanat eserleri veya aynalar. Duvarlarda az sayıda ama anlamlı sanat eserleri veya mekanı geniş gösterecek büyük bir ayna kullanın. Unutmayın, az eşya demek boşluk demek değildir. Az eşya, doğru eşyalarla daha fazla anlam yaratmak demektir. Ve bu öğelerle salonunuzu sadece bir oda olmaktan çıkarıp bir yaşam alanına dönüştürebilirsiniz. Kural dört. Düzeni korumak ve anın tadını çıkarmak. Salonunuzu düzenlemek kadar bu düzeni korumak da önemlidir. Dördüncü kuralımız, düzeni koruyun ve anın tadını çıkarın. Günlük mini rutin. Her akşam yatmadan önce beş on dakikanızı ayırarak salonunuzu toplayın. Yastıkları düzeltin, dergileri yerine koyun. Sehpaların üzerini silin. Güne düzenli bir salonla başlamak paha biçilmezdir. Her eşyanın bir evi olsun. Geri koyulacak tüm eşyanın bir evi olsun. Kumandalar için bir tepsi, dergiler için bir dergilik gibi. Anı yaşayın. En önemlisi bu düzenlenmiş minimalist salonunuzun tadını çıkarın. Koltuğunuza oturun, bir kitap okuyun, sevdiklerinizle sohbet edin. Bu alanın size getirdiği huzuru ve dinginliği hissedin. Çünkü zihin eviniz bu anlar için var. Salonunuz, sizin ve sevdiklerinizin anılar biriktireceği, rahatlayacağı, ilham alacağı bir yer olmalı. Az eşya ile yaratacağınız bu alan size daha fazla boşluk, daha fazla huzur ve daha fazla yaşam sunacak. İşte minimalist salon dekoruyla daha sıcak ve davetkar bir alan yaratmanın sırları. Bu süreçte kendi stilinizi bulun, kendinize karşı nazik olun ve her adımı keyifli atın.
Salonunuz sizin zihin evinizin kalbi olsun. Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin salonunuzdaki en sevdiğiniz minimalist dokunuşu veya bu kurallardan hangisinin size en çok yardımcı olduğunu benimle paylaşın. Hikayeleriniz hepimize ilham verecektir. Haftaya evimizin belki de en kişisel ve en çok ihmal edilen alanlarından biri olan banyolarımıza odaklanacağız. Banyonun sadece bir temizlik alanı değil, aynı zamanda kişisel bakım ve zihinsel arınma ritüellerinin merkezi olabileceğini konuşacağız. O zamana dek kendinize, zihninize ve yeni düzenlenmiş salonunuza iyi bakın.